Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bahçenin her tarafını çapaladık makinayla. Hayli yordu. Ve yine çapalarken ortada çıkmaması gereken karpuzlar çıkmış. Onları çıkardık. Ve tekrar bu alanı temizleyerek teker teker onları dikeceğiz. Karpuzlarımızı diktikten sonra ormandan, bağdan, bahçeden kalın kazıklar getirdik. Onları dikeceğiz. Hem fasulye tarafına dikeceğiz onları, hem de domateslerin sırıklarını değiştireceğiz. Çünkü iyi olmadığını düşünüyoruz. Tekrar yapacağız. Yani bugün akşama kadar bahçedeyiz. Dönem dönem böyle çekimler yaptığımızda halimi siz de göreceksiniz. Vallahi gördüğünüz gibi otura koydum. Biraz yoruldum. Dinlendikten sonra işe devam. Görüşürüz. Sevgili dostlar, söylemiş olduğum bağdan kesmiş olduğumuz dut ağaçları, dut dalları daha doğrusu, bunlardan kazık yapacağız. Sağlam kazıklar olsun ki domates, biber, patlıcan vesaireleri bağlayabilmek için. Bugün daha iş çok çünkü bunları tek tek budanıp kazık haline getirmesi gerekiyor. Semizotu yemek için Ankara'da pazara gidiyoruz ve bir sürü para veriyoruz, değil mi sevgili dostlar? Biz semizotundan burada kurtulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi taptaze semizotları ama bahçemiz için zararlı. Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Short videomuzda da söylediğimiz gibi birkaç gündür, bir hafta 10 gündür aslında tarlamızla, bağımızla hiç uğraşamadık. Bunun çeşitli sebepleri vardı. Birincisi hava muhalefeti nedeniyle çok yağmur yağdı ve tarlaya giremedik. İkinci neden olarak da bizim ev sahibimizin babası vefat etmişti. O nedenle de uğraşamadık. Onlara yardımcı olmaya çalıştık. İki gündür de bahçemize girme ve çalışma şansımız oldu. Zaten diğer videolarda da göreceksiniz. Buraları bayağı bir çapaladık, temizledik, uğraştık. Hepsini tekrar bir ele aldık. Ve gördüğünüz gibi şimdi burada sağlı sollu karpuzlarımız büyümek üzere. Yavaş yavaş çıktılar. Görüyorsunuz. Burada ayçiçekleri var. Gene karpuzlarımız büyümeye devam ediyor. Yan tarafta domatesleri, bu alandaki domatesleri sırıkladık. Mısırlarımız çıkıyor. Ortada gördüğünüz üzere. Daha arkadaki alanda biberlerimiz ve marullarımız var. Bu şekilde bu alanı size göstermek istedik. Yine karpuzlarımız var. Karpuzu bol diktik çünkü çok seviyoruz. Gelmek isteyen dostlarımız olursa buradan gelip koparabilirler.
Yine burada sebzelerimiz mevcut. Bunlar acı biberlerimiz. Tabii bir sulanması gerekecek. Biraz daha büyüyecekler. Bunlar kabaklarımız. Aslında yakından çektiğimiz zaman görebiliriz. Kabaklarımız olmaya başladı. Diğer taraflarda da var. Salatalıklarımız büyüdü ve onlara da kazık yaptık. Burada yine yeni kabaklarımız var diktiğimiz. Ve bu bütün alana gördüğünüz gibi buraya da hemen buraya geçelim. Mısır diktik. Diğer köşelerine mısır diktik. Bu köşelerine kavun diktik. Kavun büyüdü ve yaprakları olduğu zaman bu tarafa doğru yatıracağız. Fasulye alanımızdaki sazlar yetersiz olduğu için ya da güçlü olmadıkları için kırıldılar. Burası çökmüştü. Yeniden kazıklarımızı çaktık. Bu sefer daha büyük ve daha kalın kazıklar. Ve bunları tekrar ayağa kaldırdık. Buradan tekrar geçiyoruz portakal ağacımızın yanından. Portakallarımızı da görüyorsunuz. Küçük küçük portakallarımız oluyor burada. Bunlar da büyüyecekler. Ve domateslerimiz gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmaya başladılar. Biberlerimiz olmaya başladı ve büyümeye başladılar. Tabii biberlerimiz karışık. Kimisi acı, kimisi Charleston. Biz de bilmiyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağlı sollu bir sürü biberimiz var. Büyütmeye çalıştık. Tabii yine bunların otların temizlenmesi gerekiyor bir müsait zamanda. Bunlar patateslerimiz sevgili dostlar. Patatesler de zamanı gelince oradan çıkaracağız. Yine bu alanda dört tane marul dikmiştik. Onlar büyüdüler. Arkadaki, Sibel arkadaki neydi?
Lahana.
Lahanalar var. Onlar büyümeye çalışıyorlar. Bir de dün bütün bahçeyi ilaçladık sevgili dostlar. Çünkü yağmurlu havadan dolayı hepsi basra oldu. Ve bu basraları kırmak için, temizlemek için ilaç yaptık. Bu bölümden geçiyorum. Burada börülcelerimiz var. Gördüğünüz gibi. Buraya gene bu ara kabak diktik.
Börülcelerin içine mısır ektik ki börülceler mısırlara şey yapsın, sarılsınlar diye.
Evet, börülcelerin içinde sarılsınlar. Yine buradan gördüğünüz gibi her tarafı deştik, yol yaptık. İlerliyoruz.
Bu görmüş olduğu yürüdüğünüz ara şimdi boylu boyunca göreceksiniz. Boylu boyunca kavun yaptık arkadaşlar. Kavunlar büyüdüğü zaman bu orta alana yaslanacaklar. Yine burası boylu boyunca mısır oldu ve yine bu taraf kavun oldu. Kavunları orta tarafa yatıracağız. Çalışıyoruz. Kentten köye göç böyle bir şey. Her gün akşam ve sabah banyo yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi üstümüz başımız perişan oluyor. Toprakla uğraştığınız zaman biraz yoruluyorsunuz, biraz kirleniyorsunuz. Ama bunu sebzelerimiz, meyvelerimiz büyüdüğü zaman bunları toplarken muhtemelen çok da keyifli olacak diye düşünüyoruz. Etrafımızda herkes bizden özenip ilk defa bu köyde bizim gibi çalışan insanlara denk geldikleri için onlar da durmadılar. <laughs> Onlar da bizden kıskanıp, daha doğrusu kıskanmak demeyelim ama özenip onlar da bir şeyler ektiler, diktiler. Evet, buradan da zaten gittiğimiz zaman tekrar yine bu alan aslında boş.
Kavun ektim oralara.
Buralara da kavun, evet, Sibel buralara da kavun ekti ama kavun zaten her şekilde çıktığı için arık yapmamıza gerek yok. Susuz kavun büyütmek istedik. Ve burada da soğanlarımız, pırasalarımız ve burada gene gördüğünüz gibi salatalıklarımız var. Sevgili dostlar, uzun zamandır bunları paylaşmıyorduk sizinle. Hani birçok dostumuz bağ bahçe ne oldu, ne hale geldi diye duymak istemişler, görmek istemişler. <coughs> Yine domatesler yavaş yavaş, çabuk büyüyenleri de var, dökenleri de var, biraz daha geç olanları da var. Ve bahçemiz artık son hali bu. Umarım daha geliştiği zaman, meyveler olgunlaştığı olduğu zaman toplarken yine sizinle bunları paylaşacağız. Biz bundan büyük bir keyif alıyoruz. Burada çok keyifliyiz, çok rahatız. Her ne kadar bahçeyle uğraşmak gerekirse de emekliliğin de tadını çıkarıyoruz bir yandan. Çünkü canımız istediği zaman Köyceğiz'e gidiyoruz. Canımız istediği zaman Akyaka'ya, Marmaris'e gidiyoruz denize girmek için ya da Fethiye'ye gidiyoruz. Biz burada çok mutluyuz. Umarım sizler de böyle güzel bir hayatı sürersiniz. Dolayısıyla merak ettiğiniz sorular olursa bu yaşantımızla ilgili seve seve cevaplayacağız. Bizi seyrettiğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Zamanınızı aldık gene. Videolarımızı beğenmenizi, abone olmanızı ve paylaşmanızı rica ediyoruz. Yeni gelişmeler olduğunda yaşantımızla ilgili sizlere bunları da ileteceğiz. Çok teşekkürler tekrar. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.
Boncuk.